Merhaba. E, Tiver'den e, Tiver'e e, palet işi için gitmiştik. Mustafa, ben ve birkaç Özbek, Türkmen. E, oradaki çalışmadan geriye dönerken birden e, Mustafa e, aldığı bileti iptal edip benimkini de yakıp kendine başka bir bilet alıp yolunu ayırdığını söyleyince birden e, kiliseden vurdukları bu başıma ceza birden her tarafı sardı. Bu sarmanın sebebi e, bu e, İlya'yı e, İlya'yı bu derviş için hazırladıkları buradaki yönetim alanına getirmeleri ve e, Türkiye'yi ileride Ukrayna gibi savaşta kaybetmeye alışkın ve anlayışla ve hoşgörüyle karşılayacak insanları yetiştirme e, sebeplerinden dolayı olduğunu bugün öğrendim. Bunun sebebi çünkü daha önce de iki bin yedide şirketi iflas ettiren sistem bunların Süryanilerle birlikte girmiş olduğu sistemdi Bakırköy'den. Ve bunların Bakırköy'den girmiş oldukları Süryanilerle birlikte sistemde Fethullah Gülen'in Türk okullarının terörizm okulları olarak, Türk okullarının terörizm okulları olarak kapanmasını anlayışla karşılayan ve terörist saydığı Türk okullarını kapatmak için mücadele veren bir Türk toplumu yaratmışlardı. Ve şimdi yeniden başlattıkları oyunda İlya'nın vücudunu kırarak İlya'yı İsrail'e gönderdikten sonra Nuray Güler gibi isimlerle burada takımlar oluşturdular. Bu oluşturdukları takımlarla o Derviş'in tekrar şirket iflasındaki gibi gelip semte e, işte hükmederek kendisinin ana benliğini Bülent, Fatih, Özgen, Erdin üzerinden e, burada David ve Kadriye bıraktığını ve işte az önce nehir kıyısındaki olan yürüyüşümde beni Ender olarak ya da işte bir başkası olarak ya da Süleyman olarak, kendim olarak e, yapmış olduğum yürüyüşte bir kızla bakıştık ve kız şunu anlattı. Sadece bana bakmasından dolayı verdikleri imkanı, yani karşı cinsin bana vermiş olduğu imkanı beni takip ederek İstanbul'daki Tugay, Tugay'ın arkadaşı İzmitli Şebnem ve işte Rıfat ve işte o diğerlerine benim üzerimdeki e, hakkı satarak burada kendilerine oyun açtılar ve Mine üzerinden de ana, ana Çingene anası yaptıkları Mine üzerinden de Erdin ve Özgen'e oyun açarak sahildeki bütün alanı mahvettiler ve Rıfat'ı meydana getirdiler. Sahilde demişim, affedersiniz, nehirde. Ve şimdi de yeni hazırlıklarına başlıyorlar ve yeni hazırlıklarına da Alen'i, e, Alen'i oynattıkları, kapalı kadınla eş oldukları, yani bu çarşaflı kadınla eş oldukları oyunu oynatıyorlar.
Ve işte yürüyüşümü Fransız Kilisesi'nden ikizledikleri Güler'in olması gerekirken Angelikan Kilisesi'ne girerken enerji bedenim Güler olması gerekirken Güler e, çarşaflı bir kadın değil, e, kapalı bir kadın ama e, Ange- Fransız Kilisesi'nden vermiş oldukları enerji bedeni birden çarşaflı kadının eşi Alen'e dönüşüyor. Angelikan Kilisesi'nden yaşamak kalmaya giderken. Yani bu cerrahi tekkesi ülkeyi düşürmeyi normal saydırdığı gibi bizim üzerimizden düşürerek e, ailemi, Tokatlıları ve işte Samatya'dakileri bir eşcinselliğe, para kazanamayan insanlığa, kaybeden insanlığa doğru hazırlamaya devam ediyor. iki bin yediden beri bu olaylara devam ettiler ve hala daha devam ediyorlar ve bunların önüne geçemiyoruz. Ve beyin ve telefon takip sistemini telefonla birlikte e, telefonla birlikte beynimize e, bu neydi bu sistem iğne taktıkları e, e, ve uydu sistemiyle işte başınıza sabitledikleri ismini unuttum şimdi, sonra aklıma geldiğinde söylerim. Bu sistemleri takip edip sizi çalışamaz hale getirmeye devam ediyorlar. İyi günler. Ya yeni gelişmeleri ileride ne bileyim bir şekilde aktarırım. Bu nasıl yapacaklar? Mevlevilikle işte Mevleviliği din sayarak, işte Nurculuğu saldırarak, işte terörizme çevirerek aynı zamanda bizi de mi karalayacaklar? Yoksa diğer cemaatlere de saldırarak böyle bu saldırıyı genişletecekler mi? İleride göreceğiz.